Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalı canlı yayındayız. Her perşembe olduğu gibi Ramazan Tolga Yolyapan'la birlikteyiz. 21 diye duyuruyoruz ama işte biraz insanlar toplansın diye bekliyoruz. Şöyle çaylarını kahvelerini içsinler diye biraz biz de biraz sallanıyoruz.
Dertleşiyoruz.
Dertleşiyoruz bir yandan da yayın öncesi. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Canlı yayındayız efendim. Perşembe akşamları ne yapıyoruz? Sizlerin ismini, soy ismini, doğum tarihini ve sıkıntınızı Ramazan Hoca burada Süper Chat'ten bize gönderenlere ve kanala abone olanlara, sadece Süper Chat'ten göndermeniz yetmiyor, abone olmanız da lazım. Abone olup Süper Chat'ten gönderenlere, Süper Chat'ten neden? Ayrıştırıcı burada renkli bir şekilde görüyoruz. Yoksa öbür türlü yüzlerce mesaj geliyor ve bitişi ne zaman bunun çok zor, yani sabaha kadar gider. Maalesef böyle bir sistem var ama yapmak zorundayız. Hemen başlayalım. İsmail Çelik'le başlayacağız ama daha doğrusu Zehra Çelik'e bakın demiş. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam diyelim. Zehra Çelik 18.02.1983. Eşimle aramızda problemler var. Aynı odada duramıyoruz demiş hocam.
Şimdi bunun iki yolu var. Aynı odada duramıyoruz derseler, tamam mı? Yani eşi de aynı şeyden muzdaripse burada iki hal var. Şimdi bu doğum tarihi göndermiş ama bununla ilgili ne yapmamız gerektiğinin sorusu da var. Bir kişi karı kocayken bir kadın bir koca aynı evde ama dışarıda birbirlerine ayrılmıyor. Yani evden giden yok. Aynı evde kalıyorlar ama aynı yerde yatamıyorlarsa bu evle alakalı problemdir. Haneyle alakalı problemdir. O hane onlara ağır geliyor, tamam mı? Bunun için yapması gereken şey şu. Mutlaka ikisi birlikte güzel bir şekilde sabah namazına kalkacaklar, tamam mı? 41'er defa Felak suresini okuyacaklar. Ne demek Felak suresi? Felak aydınlık demek. Evi ağır olan ve basık olan insanlar karı koca ikisi bir araya gelmekte zorluk çekerler. Niye? Aleyhisselam buyuruyor ki Dasim denen bir şeytan var. Bu şeytanın tek görevi karı koca arasını bozmak.
Ya bu aslında bütün şu anda bizi izleyenlere genel olarak bir tavsiye.
Genel bir bilgi.
41 defa felak.
Felak suresi. Çünkü felak ne demek? Biz gündüzün üstüne aydınlık attık. Bak gündüzün üstüne aydınlık attık. Karanlığa da bir perde attık diyor Allah Azze ve Celle. Felak aydınlık demektir. Hanesinde sıkıntı olan, sıkıntı büyüden kastetmiyorum. Mekan ağırdır, mekan kasvetlidir, o mekan nazarlıdır ya da tedbiri mekanda falan deriz ya biz. İşte ben yerimi yadırgadım. Bir misafire gidiyoruz mesela, uyku tutmuyor bazen.
Evet.
Ne diyoruz? Ya evim gibisi yok, yerimi yadırgadım. Bazı mekanlar senin evin olabilir ama orayı yadırgayabilirsin. O yüzden özellikle karı koca yatak odasında kalamıyorlarsa, çünkü
Çünkü karı kocanın birbirine sırtını dönmesine Allah izin vermiyor. Mevla Azze ve Celle diyor ki küs dahil olsanız bile yataklarınızı ayırmayın. Melekler bundan razı olmaz. Çünkü karı kocanın birbirine yaklaşımı Allah'ın rızası üzerindedir. Hatta evlinin kıldığı namazla bekarın kıldığı namaz arasında 72 kat eftal var.
Öyle mi?
Yani ben bekarım, benim kıldığım 2 rekat namazla sen evlisin, evlinin kıldığın senin rekatinden 72 kat daha farklısın.
Daha faziletli. Çünkü diyor ki o evini geçindirmekle mükellef, o karısına bakmakla mükellef ya da kocasına bakmakla mükellef olduğu halde namazını aksatmıyorsa bekar olana 72 kat daha sevap var. Çünkü onun 72 kat daha yükümlülüğü var. Çocuğuna bakmak zorunda, evine bakmak zorunda, karısına bakmak zorunda ya da kocasına bakmak zorunda, İşine gitmek zorunda, bekar gibi değil yani.
Çoluğuna çocuğuna tabii.
Benim tek sorumluluğum kendime ait. Ama evli olan namazını aksatmazsa bekardan 72 kat daha faziletli namaz onun kıldığı namaz. Ama ne var? Şeytan işte buraya giriyor. O Dasim denen şeytan sadece karı koca arasını bozmak için bulaşıyor. Bu yüzden ne yapacak? O kişilerin evleri karanlık olur. Hanesi karanlık.
Hane karanlık olduğu için onlar yataklarında bir araya gelemezler. Aynı odada buluşamazlar. Karı koca kalkacaklar. Sabah namazını güzelce kılacaklar. İkisi de ayrı ayrı 41'er defa Felak suresini okuyacaklar. Diyecekler ki ya Rabbi Felak. Felak suresinde 4 tane haset var Felak suresinde. 1. Rab. Rabbine sığınmak. Allah'a sığınmak.
Kul euzu bil felak.
Evet. Rabbe sığınmak. 2. Düğümcülerin üfleyenlerin şerrine sığınmak. 3. Yarattığı her şeyin şerrine sığınmak. 4. Gecenin karanlığından oraya hapsolup aydınlığa ulaşamamaya sığınmak. O yüzden felak aydınlık demektir. O yüzden sabah namazı ve niyeti de şöyle yapacaklar. Ya Rabbi karınla ya da ikisine niyet edecek. Diyecek ki ya Rabbi ben kocası olarak söyleyeyim mesela. Örnek veriyorum. Karım Ayşe ile benim aramdaki bütün sıkıntılı olacak hallerden, evimin şerlerinden, şeytanın şerrinden, bizim kalbimizi rahatsız edecek sözlerin şerrinden, gecenin şerrinden, gündüzün şerrinden, şerli bakışlardan, şerli nefisten sana sığınırız. Bizim birbirimizi, kalplerimizi birbirimize yönelt. Hiçbir yere sığmadın, kalplere sığdığın kadar sığdığın kalplerin tecellisini bize hissettir, birbirimizi sevdir.
Çok güzel.
Bir kere yapsınlar bunu. Tam tefekkürle bir izine iş çözülür.
Ama karı koca.
Karı koca aynı anda namaz kılacak. Koca geçecek, cemaat yapacak. Koca imamlık yapacak. Kadın arkasına cemaat yapacak. Tamam mı? Bir izine. Çünkü karı koca cemaati çok büyük bir şey var.
Tabii büyük sevap var.
Bak Tuncay bir şey söyleyeyim mi? Bir insan sabah namazında kalkacak. Karısını kaldıracak. Adam imamlık yapacak, karısı arkasında cemaat olacak. O adamın da bir büyüsü olacak. O adamın bir bereketsizliği olacak. Ya da o adamın borcu olacak. O borç da çözülmeyecek. Ahirete yakınlaşsınlar. Ahirete yakınlaşsınlar. Niye biliyor musun? Peygamber Efendimiz'e namaz vahyolduğunda ilk cemaati kimle yaptı? Hatice annemiz.
Kendimizde.
İlk namazı Peygamber arkasında kılan Hatice annemiz. Mevla Teala Azze ve Celle Peygamber'e bereket getirdi. Peygamber Efendimiz ilk miracı çıktığında kimse bana inanmaz dediğinde Ebu Bekir Sıddık'la olduğunda Hatice annemiz dedi ki ben inanırım ya Resulallah.
Hatice.
Ebu Bekir aynı sözü. O yüzden unutmayın. Karı koca arasında yıkılan namazlarda bütün belalar kalkar, bütün basiretsizlikler, bereketsizlikler kalkar.
Sabah namazını kılmayan karı koca çoluğu çocuğu feda etmiş gibidir. Öğlen namazı kılmayan karı koca malını mülkünü telef etmiş gibidir. İkindi namazını kılmayan karı koca evi barkı yanmış gibidir. Akşam namazını kılmayan karı koca şeytanı eş edinmiştir. Yatsı namazını kılmayan karı koca kıyamette yüzü kararacak kişidir.
Müthiş, müthiş anlattın hocam. Yani Felak Suresinin burada aslında sırrını da çok güzel hocam ve eşler için.
Aydınlık demektir. Hocam benim hayatım karardı. Aydınlık lazım o zaman. Felak suresi.
Felak.
Hocam karımla birbirimizin yüzüne bakamıyoruz. Birbirimize yan yana gelemiyoruz. Aynı odaya gelemiyoruz. Karardık ya birbirimizin yüzüne bakmıyoruz. Aydınlık lazım. 41 Felak suresi 41 düğümü bozar. Bu ablamız da Zehra Hanım da 32'ye 5 boğaz çakrası problemi biraz daha sakin ve diline dikkat edecek. Bu iş hepsinin işine yarayacak. Bak tam reilisi gidiyor.
Tamam öyle yapacağız.
Tam reilisi gidiyor.
Bu yayını ilk kez izleyenler, biz bunu daha sonra video olarak da yayınlıyoruz çünkü. Varsa biz her perşembe Ramazan Tolga Yolyapan Hoca ile birlikte 21'de canlı yayına giriyoruz efendim. Böyle tek tek bize süper chatten yazanlara hoca bakıyor ve abone olanlara. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına abone olup süper chatten isminizi, soy isminizi, doğum tarihinizi, sıkıntınızı yazıyorsunuz.
Şu cevabı da vereyim. Bak biri şunu yazmış.
Ver hocam.
Burada herkes bilgilerini yazmış. Biri büyü yapsa ne olur? Birincisi. Onun cevabını vereyim. Büyüler doğum tarihi ve isme göre yapılmaz. Büyüler yükselene göre yapılır.
Bir de annenin ismi lazım.
Annenin ismine lazım. Annenin kızlık soy ismine lazım.
Evet.
Bir de büyü bu devirde artık öyle isimlerle yapılmıyor, resimle yapılabiliyor. Yani sen Facebook'ta, Instagram'da resimleriniz var ya, orada resimlerle yapılabiliyor. Ama bu dönemde Türkiye içinde büyü yapabilecek en sağlam büyücü yok o kadar. Yani bizim Türkiye'deki büyücü tamam fakir.
Öyle mi?
Tam fakir büyücüler. Yapıyorlar, beceremiyorlar. O yüzden o kadar şanslıyız.
Çok şükür.
O kadar.
Çok şükür.
Bakın Rusya'dan bir kadın geldi. Bu BBC'de yayınlandı. Çok uzattım, kusura bakma.
Yo yo, çok güzel.
Ama herkese faydalı.
Bu konu çok güzel.
Rusya'da BBC'yi açın arkadaşlar. Rusya'dan büyücü bir kadın geldi Türkiye'ye. Kadın sadece Bakırköy'deki kilisede oradan geçen insanlara büyü yapmak için geliyor. Kendi itiraf ediyor. Kendi yayını bu. Açsınlar izlesinler. Ben diyor büyü yapıyorum. Ezan okuyor bozuluyor. Ben büyü yapıyorum. Ezan okunuyor bozuluyor. Ben büyü yapıyorum. Ezan okunuyor bozuluyor. En sonunda şunu öğrendim diyor. Gece diyor büyü yapmaya karar verdim. Gece diyor siz Müslümanların diyor teheccüd vakti diyor, kapı kapı geziyorum diyor. Nereye büyü yapıyorsan. Bu sefer diyor ışığı açık olan bir evde diyor büyü yapamıyorum. Ne demek bu? Teheccüde kalmak.
Teheccüde kalkın.
O yüzden bize büyü yapmak çok zor. Ha, suçlu mu?
Gel.
İmtihan. Onlar Harut'la Marut'un öğrettiği ilmi kötüye kullandılar. Karıyla koca arasını bozmak için büyü yaptırıyor Bakara Suresi 102. ayet. İmtihan. Allah'ın izni olmadan kimse yapamaz. Korkmayın. Burada kimse bilgilerden büyü yapamaz. Gönlünüz rahat olsun. Buyurun.
12.09.2003 Mert Ali Çakıcı. Gelecek kaygısı, umutsuzluk diyor hocam.
20, 35, 35'e 8. Şimdi şöyle Mert'in isminde de bir tane nun var. Doğum tarihi için bir tane nun var. Ben bugün farklı bir konudan gideceğim. 35'e 8 bu. Nun şu. 6666 tane ayetin içinde 6236 tane ayet var arkadaşlar. Yani ey Habibim sana bildirdiklerim var, bildirmediklerim var. Niye uzatıyorum onu söyleyeyim. Para gönderen herkesin işine yarayacak ve soru soran herkesin işine yarayacak cevaplar veriyorum.
Tabii aslında genel cevaplar vermiş oluyoruz.
Genel cevap veriyorum, tamam mı? Burada insanlar sonra ben doğum tarihimi bana bakma demesin, herkes cevap veriyorum. Arkadaşlar nun varsa bir doğum tarihinin içinde 35'e 8'in içinde nun vardır. Kur'an'da 6236 tane ayet bizde muhatap. Kur'an'da nunla başlayan tek ayet Kalem suresi ayettir. Ve o ayette şunu söylüyor. Onlar sana büyü yapamadı ama az kalsın gözleriyle devireceklerdir. Mert Ali Nun'la başladığı için doğum tarihi 35-8 bu Kalem suresini okuman gerektiğini gösterir. Kalem suresi 51-52. Ayeti 3. Çarşamba günü ikindi 5. Cuma günü yatsı vaktinde 21 defa. 3. Çarşamba ve Cuma günü, çarşamba ikindi, Cuma akşam vakti ebcedine öyle çıkıyor. Bundan sonra canlı yayında nasıl hesaplanacak herkese göstereyim ama herkes de aklını versin.
Gösterelim. Ha, peki tamam.
Tamam.
Efendim ben Ramazan Tolga Yolyapan'a ulaşamıyorum diyorsanız, oraya nasıl gideceğiz, nasıl onunla buluşacağız diyorsanız bu yayın aslında onlar için fırsat. Bunu söyleyenler için fırsat.
Ya var var. Bugün mesela randevu almak için aradılar. Kız kardeşim randevular dolu dedi. Olsun, Perşembe günü yayın var. Oradan sonra Vallahi oldu okulu.
Öyle mi?
Buyurun.
Yapmanız gereken şey abone olmak, Ne Var Ne Yok YouTube'a abone olmak, arkasından da süper chat'ten bize yazmak, katkıda bulunmak. Çok basit bir sistemimiz var. Mira Yavaş 0902 2014. Unutkanlık ve dikkat dağınıklığı, bir şey yapmayı istememe, beliren sağlık sorunları, kullanmamız gereken koku ve taş var mıdır diye sormuşlar.
36'ya 9. 36'ya 9'sun güzel kardeşim. Mira. İsmin de çok güzel. Çok çok kıymetli.
Evet, Mira ismi çok güzel isim.
Çok mükemmel bir isim.
Cüneyt Efendi'nin o dizi ne güzel diziydi. Neydi o? Kızıl Goncalar.
Kızıl Goncalar tabii.
Mira'ydı oradaki kız, bir başka kız.
Bitirdiler onu da.
Evet, bitirdiler.
Bu Mira kardeşimin kullanması gereken, mutlaka ve mutlaka okuması gereken Ala suresi 9.
Benim ekranım ya.
ayet. Evet, sesle ilgili sorunu çözdük. Tebrik ediyorum.
Hoca da dursun, evet. Ben
Ala suresi 8 ve 9. ayet. Bu ezber için ve yaptığın bir işte muvaffak olman için. Senin 36 9 olduğu için bu babadan gelen senin ağırlığın var. Tamam mı? Babadan gelen ağırlığın ve mutlaka ve mutlaka üst dudak bölgesine, el bileklerine ve iki kaşın arasında biberiye yağı kullan. Bu da senin gelgitlerin çok fazla olması. Yani mizacı kayıyor. Ve aynı zamanda mutlaka mutlaka boynunda necef taşı kolyesi olsun.
Ala suresi 8 ve 9. ayet, sayısının bir önemi yok.
Necef taşı ne hocam?
Necef taşı, biz cenneti yakut, zümrüt, necef ve akiklerle donattık Allah Azze ve Celle. Necef taşı insanın aklı, odaklanma problemi olan insanlarda ve basiretsizlik problemi olan insanlar kullanıyor.
Aa güzel.
Şimdi insanlar işte bu sertifikalı olması lazım.
Nereden bulabiliriz Necef taşını?
Her yerde satıyorlar ama sertifikası olacak. Şimdi Türker Bey bak bilmek lazım. İnsanların çoğu şunu söyleyebilir. Ya taştan şifa mı olur? Ayette biz cenneti yakut, zümrüt, akik, firuze ve necefle donattık diyor ayet. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a cennetten inen Hacer-ü Esved taşı vardır. Taşlar Allah'ın insanlara tecelli ettiği nedir bu? Ya Rezzak, Ya Latif sıfatı var Allah. Ne demek istiyor biliyor musun? Taştan şifa olur mu? Olur. Allah o taşa latif sıfatını koyuyor. Sen o taşla ev dikiyorsun. Rezzak sıfatı seni evlendiriyor. O evde yaşıyorsun. Bak her tarafımız taş. Taşın taş yapıp bina dikiyorsun, evde kalabiliyorsun. Bu taşlar Kur'an'da sırları olan taşlar Necef. Necef insanın basiretsizliğini ortadan kaldırır. Necef insanın aklı gölgeli olan insanın aklını başına getirir. Çünkü şeytan elle bir şey yapamadığı için bir vesveseyle yapar.
Hı hı.
Düğüm çözdüm misali. Yani adamın bir tanesinin ineği var. Kadın gidiyor inek yem yesin diye düğümü çözüyor. Düğümü çözerken inek kadına saldırıyor. Kadın da ineği vuruyor, öldürüyor. Kocası geliyor, sen benim ineğimi nasıl öldürüyorsun diye karısını öldürüyor. Karısını öldüren adamın babası geliyor, sen nasıl karını öldürürsün diye kocasını öldürüyor. Kayınpederi geliyor, o adamı öldürüyor.
Şuraya not alayım hocam.
En sonunda aile bir inek yüzünden gidiyor. Şeytan diyor ki ben sadece ipi çöz diye vesvese verdim. O yüzden bir vesvese. Bütün vesveseyi ortadan kaldırdı Necef.
Şuraya not alacağım buna başlıkta yaparken 41 talak ve Necef.
Evet, Necef taşı, Necef evet.
Necef diye yazılıyor değil mi?
Biz cenneti yakut, zümrüt, neceflerle donattık diyor Allah Azze ve Celle. Ve necef taşı hem insandaki vesveseyi alır, hem basiretini açar, aklın gölgelenmesini ortadan kaldırır. Akıl gölgelenmesi ne demek biliyor musun? Sen bana bir şey anlatırsan ama ben buradayım ama ruhum burada yok. Kafa burada yok. Kafa gidik. Hiçbir şey ezberleyemiyorum. Zamanı ve mekanı analiz edemiyorum. Dikkatim çok dağınık. Odaklanamıyorum. Sürekli bana vesvese, evham hali geliyor. Başaramayacağım. Başarısızlık, yetersizlik korkusu boynunda olacak. Boynunda. Timus bezinin bulunduğu yerde. Serotonin hormonu salgıladığı yerde. Çünkü o taşlarda mineral var. O mineraller vücuttaki su oranı dengeler. Ve hayatı olan her şeyi sudan yarattık Allah vücuttaki ölü suyu hareketlendirir. Ve hayat bulur.
Çok güzel. Peki devam ediyoruz.
Bugün
Umut Baçgel 14.06.2000 iş bulamıyormuş hocam.
31'e 4. Bu da işte nefsi mutmaine. Şimdi 31'e 4 olan insanlarda özellikle bu kardeşimiz genç. Bu kardeşimize iki tavsiyem var. Panik atakla ilgili tehdidi var, dikkat etsin. Kalp çakrası zayıf. Nefsi mutmaine. İş bulamıyorum diye bir şey yok. Görülmüyor bu kardeşimiz. İş bulabilir ama görülmüyor. Bu basiretsizlik işte Türker Bey. Görülmemek kötü bir şey. Bununla ilgili yapılacağı en kıymetli şey ne? Yusuf Suresi 54, 55, 56. ayet. Niyetini edecek. Ya Rabbi sen Kur'an-ı Azimüşşan'da dağılın, rızkınızı arayın diyorsun. Ben kalktım sabah namazımı kıldım. Yusuf Suresi 54, 55, 56. ayet okudum. Sen Yusuf'u nasıl kuyudan çıkarttın? Gösterdin. O gitti Firavun'un sarayına kral oldu, padişah oldu. Ben de gece uykumdan kalktım. Yani kuyudan kalktım. Yusuf Suresi 54, 55. ayeti okudum. Çıksın sokağa rızkını arasın. Mutlaka biri onu görecek ve iş bulacak Allah'ın izniyle.
Peki. Hamdi Sucu 17.02.1992 sadece teşekkürler yazmış. Yine biz genel bir bakalım.
Allah bin bereket versin.
Muhammed, o altta yazı güzel. Onu yapabiliyorsun öyle. Altta yazı yazıyor. Şunu Murat. Ha, onu ben ekrana yansıtıyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ha, bir dakika.
Bu abimiz de yıldız düşüklüğü.
Ben de yeni keşfettim.
Sevgili abicim, yıldız düşüklüğü var sende. Hamdi abicim, yıldızı düşük olan insanlarda şöyle bir problem vardır. Bak, benim yıldızım düşük olduğunu nasıl anlarım? Çok basit. Burada da ebced'e de gerek yok ama Hamdi abinin özel böyle problemi var. Kalabalığa girdiğin zaman yorgunlaşıyor musun? Yüksek sese karşı hassasiyetin mi var? Durduk yere ağlama krizleri mi geliyor? Bu bir yerden depresif olabilir, manik depresif olabilir, anksiyete olabilir. Bununla ilgili psikiyatri ya da psikologlara mutlaka gidin. Ama ben yıldızı düşük olan insan ne demek Türker biliyor musun? İnsanlara musallat olamaz cinler. Yıldızı düşük olan insanlara hiçbir cinliğe musallat olamaz. Zaten musallat olamadığı için nazar insan bakışıdır, yıldız düşüklüğü cin bakışıdır. Cin bir insana musallat olamadığı zaman bakış atar, nazar değdir, yıldızını düşürür. Yıldızı düşmeye başladığı zaman kalabalığa girdiği zaman yorgunlaşır. Kalabalığa girdiği zaman insanın nazarını çeker. Yüksek sese karşı hassasiyeti oluşur. Tıbbi hiçbir problem olmamasına rağmen vücutta gezen ağrılar olmaya başlar. Doktora gidiyor, hiçbir problem yok ama ağrıları var zannediyor. Sahte ağrı. Bu problem oluşur. Sürekli ağlama krizleri ama ağlamama isteği, depresyon, anksiyete bunlara çok tetiklenmesi. Gece uykudayken çok sıçrama. Aşırı ve diş sıkması. Bunun tıbbi problemi de vardır mutlaka. Tıbbi problem ve psikolojik problemleri arttırma yıldız düşüklüğü. Burada ne yapacak? Önüne bir bardak su alacak. O bir bardak suyu alırken önüne koyacak bir bardak suyu, suya bakacak. Suya bakarken Hümeze suresini dinleyecek. Dinlerken o tekrarlayacak ama suyu izleyecek.
Ve 11 defa Hümeze suresini dinleyip Hümeze suresini 11 defa dinlerken tekrarlayacak bu soruya. Her Hümeze suresi bittiğinde üfleyecek. Sonunda bu suyu içecek. Niye suya bakacak? Eskiler kötü bir durum olduğu zaman, kötü rüya gördüğü zaman suya bakıp anlatıp atarlarmış.
Tabii.
O yüzden suyun hafızası vardır.
Ne yapıyorsun?
Suyun hafızası doğru kullanılır. Su akar yolunu bulur. Ne demektir biliyor musun bu? Eğer sen kötü bir rüya görüyorsan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki anlat. Uyanır uyanmaz sağına 3 besmele çek tükür, soluna 3 besmele çek tükür. Uyanır uyanmaz. Kötü rüya gördün bir kimse anlatma ve sadaka ver. Buna gücün yetmiyorsa suya anlat. Buna gücün yetmiyorsa. Suyun bir hafızası var Türker Bey. Burada olumsuz bir şey konuştuğumuzda bu su kodluyor, kaydediyor. Sen bu olumsuz konuşulan suyu içmeye başladığında keder, buhran sürekli negatiflik yansırsın. İşte bunu pozitife çevirebilirsin. Kötü bir rüya gördün ya da sıkıntılı bir halin var. Ya suya bak, anlat, suyu dök bir yere. Ya Hümeze suresini oku, suyu iç. Ya da gökyüzüne bak. Ya Halim, ya Halim, ya Halim. Çünkü Aleyhisselam ne diyor? Gökyüzünden rahmet iner. Gökyüzüne bakan insanın kalbine keder durmaz. Gökyüzü insana tevazuyu getirir.
Çok güzel.
Tamam mı?
Peki. Arkadaşlar aramıza yeni katılanlar varsa Ramazan Hoca'ya sorularınızı önce Ne Var Ne Yok YouTube'a abone oluyorsunuz. Abone olanlardan seçiyoruz. Abone olmadan Süper Chat'ten sadece göndermeniz de yetmiyor. Abone olup Süper Chat'ten bize sıkıntınızı yazıyorsunuz. Doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Böylelikle efendime söyleyeyim biz de Ramazan Hoca'ya soruyoruz.
Hı.
Ama bir yarım saatimiz var. O yüzden daha genel konuşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama hani live'dan, oradan canlıdan yazıyorsunuz ya, Süper Chat'ten yazmanız gerekiyor efendim. Süper Chat'ten her perşembe buradayız.
Hı hı.
Ekrana da verdim yine. Ayşegül Yaman. O, ama bütün aileyi yazmış o. Sürekli erteleme, istikrarsızlık 09.15.1987. İki kişiyi daha yazmış yanlarına ama onlara bakmayalım istiyorsunuz hocam. Süre uzar çünkü.
40. Ya işte bu problem mesela 40'a 4, 40'a 4, 2 tane 4. 2 tane 4 yan yana geldiği zaman ne yerdeyim ne gökte. Sığmıyor. Araftayım demektir. Bu arafta kalan insanların ebcedidir 40'a 4. Yani eve girsen eve sığmazsın, dışarı çıksan dışarı sığmazsın ve sürekli hep aynı döngüde yaşarsın. İşte bu sıkıntılıdır. Biz buna arafta kalan kişi demek diyoruz. Yani feleği yere paralel 8 diyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Bir kişinin ebcedinde 2 tane 4 varsa bu 40'a 4'tür. Kalp zayıftır. Bu kalp zayıf olduğu için ne yerde ne gökte. Araftadır. Ve bu kişi yere paralel 8. Yani yer edinemez, merkezlenemez ve köklenemez. Burada yapacağın şey çok önemli. Mutlaka Diz kapaklarına, dirseklerine ve ayak topuklarına sandal ağacı yağı sabah akşam kullan mutlaka. Ve sana tavsiyem.
Sandal ağacı yağı.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
O ne hocam? Onu nereden bulacağız?
Yağlarla ilgili bir YouTube çekimi yapalım mı?
Yapalım.
Yağları getireyim, nasıl kullanması gerekiyor?
Ya evet, canlı canlı getir hocam. Çok güzel olur.
Tamam, canlı canlı getireyim. Nasıl uygulanacağını da yapıp göstereyim, canlı bir YouTube çekimi yapalım.
Tamam.
Bakın ben bir şey söyleyeyim mi? Ben aynı zamanda arkadaşlar öneride bulunabilme hakkına sahibim. Bahçeşehir Üniversitesi'nde aynı zamanda resmi gazetede yayınlanmıştır. Türkiye'de 5 kişiden bir tanesinde koku uzmanlığım var. Yani bir öneride bulunabiliyorum. O yüzden bu konuda rahat olabilirsiniz. Bahçeşehir Üniversitesi Bihter Hoca'dan dersliyim. Elhamdülillah bu konuda bir sıkıntımız yok. Bu sandal ağacı yağı var ya, öyle bir yağ ki ben sandal ağacı yağına bana danışmanlık almaya gelen ama herkes için geçerli. Orada önemli nüanslar var. Kimler kullanabilir? Kan portakal yağı. Ben kan portakal yağını kullanıp da uyuyamayan bir çocuğu görmedim. Tavsiye ederim.
Ne yağı tekrarla?
Kan portakal yağı.
Onu da ilk defa duyuyorum.
Kanlı portakal yağı var. Portakal yağı var. Gri portakal yağı var. Bak bunların hepsi hastalığa şifadır. Ben sandal ağacı yağı bir kişi kullanacak da, sandal ağacı yağını kullanacak da o kişi ama tedavisi oluyor o esnada, tamam mı? Panik atağını, anksiyetesini atlatamayacak. Tanımıyorum.
Vay be.
Tanımıyorum. Çünkü reseptörler var Türker Bey. İnsan vücudunda 21 bin tane gen var. Bu 21 bin genin içinde 339 tane koku reseptörü var. Bu koku reseptörünün bir kısmı kalpte, bir kısmı mesanededir. Yani acı reseptörü burada, koku reseptörü de buradadır. Acı reseptörü ve koku reseptörü üstünden gerekiyor diyebilirsem, yani ne demek bu? Anneye sana kızmaz, sakın yapma diyor. Bu acı reseptörü. Parfüm soktuğunda kokluyorsa bu koku reseptörü. Oradan al. Acı reseptörü problemi varsa travman vardır. Travma. Babadan destek eksikliği, anneye kırgınlıkları, anneye annelik yapma, babadan korkma, taciz problemi vardır. Niye? Çünkü burası insanı acıtır. Hep anneler eskiden hatırlar. Hep düşünün bak annemiz ne yapar? Sakın dokunma.
Tabii.
Vurur. Sakın bir daha bunu yapma. Elini kırarım seni. Hep bu konuşulurdu. Gerçekten doğru. Genetik profesörü araştırıyor. Acı reseptörü de burada. İnsanın koku reseptörünün bir kısmı burada, bir kısmı kalpte, bir kısmı mesanede. Çocukta olmakta zorluk çekenler rahimdeki koku reseptörü zayıftır. Panik atak hastası olan insanlar koku alamaz doğru düzgün. Ve koku alamadığı için beyni algılayamaz. Oksijen gitmez. Bedenden beyne doğru gitmediği için kalpteki koku reseptörü zayıf çalışır. Ve o insan ne yaparsa yapsın ne bereket bulur ne fayda görür. Para bile kazansa mutlu olup bu parayı kazanır. Harcayamaz. O yüzden bu önemli. Ayşegül Hanım sandal ağacı yağını kullansın ve arkasından mutlaka ve mutlaka Yasin suresi son iki ayeti 21 defa. Ya Yasin suresi ne alaka? Aleyhisselam buyuruyor ki bak 40'a 4 ne vardı? Kalp. Kur'an'ın kalbi Yasin'dir. Ne için okursan ona şifadır.
Çok güzel.
Şimdi bir tayfa çıkmış. Ölülere Yasin okunmaz. Bilmem bak ölülere Yasin okunmaz diyen tayfa çıkmaya başlamış. Muhammed Mustafa Emin sallallahu aleyhi ve sellem değil mi Türker Bey? Emin diyoruz değil mi? Peygamber Efendimiz'e peygamberlik gelmeden önce 12 yaşındayken Peygamber Efendimiz'e Kureyşliler ne dermiş biliyor musun? İsim takmışlar, lakap. Emin, güvenilir kişi. 12 yaşında bir insan düşün. 12 yaşında insanların arasında bir lakap takılıyor kendisine. Emin. Diyorlar ki buna malınızı verdiğinizde hiç zarar görmeden teslim olursunuz. Bu sözü söylediğinde asla yalan konuşmaz. 12 yaşında bir çocuk koskoca Arap Yarımadası'nda Emin lakabı takılıyor. Muhammed Mustafa Emin diyor ki Yasin-i Şerif'i ne için okursan şifadır diyor. Bir yere kalkıyor diyor ki ölüyle okunmaz. Çok selamlar.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
23.30'da Beyaz TV'de canlı yayındayız. Kaçırmayın. Hoşça kalın.